Kalamam ben. Nereden başlayayım? Evet arkadaşlar, biz bugün temizlik yapıyoruz. Dur bir dakika. Ay şöyle. Evet, koronadan korunmak için temizlik yapmamız gerekiyor. E ben de ay şöyle bir bezim var benim. Şöyle kameramı şuraya sabitleyeyim.
Çık oradan çık.
Dayı bizim odayı ben yapsam.
Ne?
Bizim odayı ben söyle.
Camın önü. Dolabın yanları, önleri.
Tamam, he, anladım ben. Bir tek camları yapmayacağım. Ve camları, camların her yerini ama camları yok.
Camın önü yapacağım.
Tamam, anladım. Camları yok.
Kapı.
Tamamdır.
Ben televizyon.
Anne! Çık! Çık oradan, sildim burayı, çık.
Şu bezimi bir sileyim de. Lan hadi be oğlum.
Manyak ya.
Hem doğru düzgün silememiş. Ben
Ya he, konuş konuş.
sen konuş yani. Dayıma yapmadım bu hareketi.
Bana yapsaydın şu an dayak yiyordun.
Kime yaptın, bana mı yaptın?
He.
He?
Ne diyor bunlar?
He.
Bana mı yaptın? Lan şerefsiz. Öküz. Ya vurma. Gel gel. Ya vurma be.
Tamam.
Biri yetmez.
Üçüncüsü olsun.
Bu havada
İki yetmez dördüncüsü
burada bir tane taburem var.
anladın mı? Bir mutluyum ben.
İlk şu üstten başlayayım.
Çok adım et, çok adım
De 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 kalamam be.
Çok adım et, çok adım et, anladım.
Aha.
Çık.
Hadi. Ta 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 ta. Biri yetmez.
Ne? Ya Mertkan!
Bir daha bağırmayın daha. Ay.
Gözümü yıkıyorum.
Ay düşecektim ya.
Sıkar mısın? Hı.
Bir, onu niye buradan çıkardı? Çık.
Çıkartmadım ki.
Ya Mertkan beni engelleme daha lütfen ya.
İyi tamam yapmıyorum.
Yapma demedi ki sana, beni engelleme dedi.
Ya sen bilirsin oğlum, yapmak istemiyorsan yapma.
Ben bizim yıkayıp geliyorum, bekleyin.
Yıkacağım ben zaten.
Ne kakon?
Ya bu ne biçim bir bez yıkamadır burada?
Nasıl?
Mertkan yarım saattir yapıyor da o
Çocuklar.
He he ya.
yüzden.
Bak bağırma.
Dayımın yüzünden.
Hemen dayına suçar.
Evet.
Mertkan.
Dayım
Yaptırmayacağım sana.
ben yıkıyordum. Dayım geldi. Sonra Yıkamaya çalıştı, döküldü.
<laughs> Ha, suç direkt dayıma zaten. Direkt dayım yaptı da ondan suç direkt dayıma.
Baba! Baba!
Tamam tamam söyledi, itiraf ettim.
Dayım camları yapmıyor, yaptırmıyor bana.
Çünkü yapmayacağız, ben de.
Bu cam olmayan başka neresi var ki?
Tamam yap yap.
Yani işte yapmasın.
Kaç metre? Her camı değil ama.
Tamam.
Bir tane sadece.
Niye?
İşte. Ver ver ben yıkayayım ver.
Hadi benden garanti bir iki olsun baba bence.
Sen sıkamıyorsun onu çünkü. Al bakayım. Suyu akıtın ya.
Allah.
Kaç kaç. Yapmayın bir daha.
Tamam.
Ya bak tekrar.
İnşallah, inşallah.
Tekrar vuruladım.
Orayı ben siliyorum. Burası benim, ben siliyorum. Ha sen camı mı siliyorsun?
Camları sileceğim ben.
E, sil o zaman.
Bunda çok parmak izi var. Biri yetmez, ikincisi var. Bir yetmez, dördüncüsü. Çıkabileceğim. Abla camı elleme.
Ya tamam.
Yeni sildim. Çok şeyliydi.
Tamam. Ellemem bir daha.
Hiç, hiç çıplak elle elleme.
Versene bak. Bak.
Tamam.
Tamam ama şurada kamera var.
Olsun. Atletle de çıkarım.
Evet.
Ben çünkü çılığım. Aynen. O atletle çıkıyorsa hele de hele ben çıkarım.
Neden bir şey olabilir bana? Neyse çık oradan. Bu ne be böyle yamuk yumuk şey.
Ya he he ya. Niye elliyorsun camları? Niye?
Bağırma salak, bağırma.
Elleme camları.
Bağırma hadi.
Allah.
Camları sen yapıyorsun da ben yapamıyorum mu?
Mes. Cimi kim sıkacak?
Ben sıkarım.
Sen iyi sıkamazsın.
Sıktım ama benimkini. E sen bilirsin. Ben iyi sıkarım.
Baba sıksan.
Ben sıkarım ya.
Ee, o kadar iyi sıkamaz.
İyi ya tamam.
Baba sıkamaz.
Oğlum o kadar sık yıkama ya.
Sık yıkamıyorum, tozlandı. Sık mı yıkadı?
Aynayı yıktı sildi baba, aynayı yıkadı diyorum ben.
Al.
Alem!
Niye camla uğraşıyorsun ki?
Camla uğraşmadım, camın yanlarını sildim.
Silinmez.
Ya mal mısın? Burası silinmez mi şimdi?
Silinir ama ben şu camı sileyim de öyle silinir.
Biri yetmez, ikincisi iki yetmez. Olsun çok ne çok. Beni vurun. Ben çok ne çok. Ya niye camın?
Camı mı elledin Mertkan?
O camı ellemiş sayılır. Bu havlu gözüküyor. Küçük çocuklar. Benim boyum oraya uzanır. Taburesiz sandalyesiz diyorsanız yanlış. Çünkü ben
Değilsin.
yok.
Kaç doğumlusun? iki bin on dörtten sayayım. iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi altı yaşındasın.
Sekiz buçuk yaşındayım. Sekiz buçuk.
altı yaşındayım. Telefona bakmayın.
Yalan konuşma ya.
Baba Mertkan kaç yaşında?
Dokuz.
Ya hey ya hey ya. O zaman bana abla demez. Ben de dokuz yaşındayım.
Sekiz buçuk yaşındayım ben.
Kaç?
Sekiz.
Babama...
Yok yok yanlış söyledim. Mert on bir yaşında.
Ya <laughs> o zaman ben ona abi derdim. Ya bir durmadın ama.
Hayır ya, doğrularını söyleyeyim mi?
Söyle.
Mertkan altmış yaşında.
Ya. <laughs>
altmış yaşında.
Hı hı.
Sıfırı sil.
Sıfırı silmeyeceğim. Sıfır koyacağım altının yanına. Ne?
Altı.
Altı işte. Altı yaşında.
Ama sıfır koydum, altmış yaşında oluyor.
Ama altı yaşında işte. iki bin on dört doğumlu, iki bin yirmideyiz, altı.
Yalan konuşma. Sekiz.
Ya he he sekiz buçuksun ha. Hatta sen yirmi yaşındasın Mert. Abi diyeceğim sana. Abi sen yirmi yaşındasın. <laughs>
Berkan çık, ben ayarlayayım, ondan sonra yap.
Bak.
Olmuş mu?
Bir de sıfır etkisi eleman derler. Görüyor musun etkiyi onu?
Sıfır başa geldiği zaman etkisizdir. Sona geldiği zaman etkili.
İyi sıkılmış var. Ben sıktım. Ben sıktım. İyi sıkabilmiş
Ne?
Çıkar mısın?
Tamam.
Neden?
Sence neden?
Niye sıkıyorsun? Ama benim bezime su getiriyorsun.
Nisanur.
Ne?
İş yapıyorum burada.
Tamam be, ben de iş yapıyorum ama.
Çok iyi sıktım bezimi.
Ben de çok iyi sıktım lan.
Camdan ellemedim.
İkide bir siliyorsun ama sana camı cam iki <laughs> bir kez sildi.
He he. Tozlu tozlu.
He he ne tozlu.
Sen tozunu göremiyorsun. Sen çünkü körsün.
Ya Mertkan senin bana kör deme hakkın yok. Ben senden üç yaş büyüğüm. Sen altı yaşındasın.
He he ben sekiz buçuk.
<laughs>
Bir yetmez, ikincisi olsun. Üçü yetmez. Çok ne, çok ne. Benim.
Böcek vardır ama
Ya yok böcek de böcek. Allah Allah.
biri yetmez, ikincisi az. Tabireler düşer. Dördüncüsü az.
Ne diyorsun ya, mal mısın?
Uydurdum.
Allah. Zaten öldürdüğünün biz de farkındayız.
Öyle şarkı yok. Biliyorum. Biri yetmez altıma ettim.
Ya sus ya, biri yetmez.
Uyduruyorum tabi.
Sen o zaman uydurmacısın. Her dediğin uydurmacı. O zaman sekiz buçuk yaşındayım. Dedin uydurmacı, altı yaşındasın.
He he ya sekiz.
Ka bak şu gün olduğu için şöyle yapıyorum. Kapak.
Dibine olsun şimdi. Abi araya.
Araba screen.
Sana olan aşkım bu. Güneşin saçları.
Hayırdır aşk maşk diyorsun?
Lan şarkılar. Salaklık da yapma.
Ben bilmem.
Geliyorum bir tane.
Gelme.
Dayı orada petekleri aldı.
Petekleri sildim ben.
Sen bilmediğin yerler var. Bilmediğin yerler var.
Ve kameraya gözükme açtım.
Çok kirli orada be.
Tamam mı? Tamam mı şurada? Gözükürsen vallahi video biter. Ben de seni bitiririm. Her güzel sözlere salakmışım ben bunu da. Bunlar işte bunu yeni. Lan dur lan. Kardeşlik var.
Tamam çık. Çıkın oradan da.
Çıkıyorum.
Bitti. Bir tane yerden çıkın. Çık.
Tam bura bitti.
Geliyor.
Ben içeri yapayım mı? İçeri bitik mi?
Çık.
Dayı siliyorum.
Çık oradan. Çık.
Siliyorum.
Ben içeriye başladım.
Dayı kirli.
İçeriye başladım. Ben içeri bak bitik miydi?
Dayı bak ne kadar kirli görüyor musun?
İçeri bitik mi? İçeri bitik mi?
Ne hangi şey?
Gördün mü benim kirliliğini?
Tamam tamam.
Gördün mü?
O zaman sen bak hiçbir yere elleme.
Ben nereye yapayım?
Ha?
Nereye?
Az ver onu bana.
Neden ya?
Az hemen vereceğim ben.
Sıktım ben.
Sıkmak için değil.
Tamam.
Gel gel vereceğim hemen gel.
Şşş, kardeşlik var bilmiyorum.
Nisanur gel çekme.
Tamam bekliyorum. Zaten. Ben e, dış kapıyı sileyim ben.
Hadi Mertcan burada oyalan. Bak kaloriferden başka hiçbir şey elleme.
Tamam.
Borularını siliyor. Oralar çok.
Bozacağım seni.
Al malzemeleri düzgün yerleştir de bari dolapta yer şey yapmasın. Nere Nisan? Gel
Ben dış kapıyı sileceğim.
Şu kirliliğe bak. Şu kirliliğe bak. Şu kirliliğe bak Allah aşkına. Bayağı kirli yalnız ha. Baba bezin kirliliği sizinkinden daha kirli değil mi?
Ne? Tamam, neden?
Göremiyorum ben bak hala.
Dolapta, yan dolabında yok mu?
Aa!
Ama kirli yapmak bezi değil mi?
Yo, her yeri silmek.
Biliyorum ama silince de kirli olur. Ben büyük odadayım.
Al.
Benim bir aynen bak büyük oda vardı. Şunları ben alayım. Şunları üstlerine sen silersen. Ben o kadar aldım.
Ver.
Bekle, dur dur. Gözükme. <laughs>
Ben de sileceğim.
Dayınla beraber yapın orayı.
Ben, ben de. Sen buraları silme ve tablet koyma.
Ne? Ya tamam.
Buraları kirli.
Ne? Ne?
Boşladı boş.
Ya tamam.
Boş. Hoppa. Şunu alalım. Şunu koyalım. Şunu alalım. Şunu koyalım.
Yok anlamadım.
Var. Var.
Niye yıkadın kızım onu? Zaten yıkanmıştı.
Ha, güneş Yeni anahtarlar şişip. Yeni
Artık alabilir miyim? Niye oraya boşalttın?
buraya. Buralar kirli var.
Al.
At.
Ama kirli o.
Nasıl yakaladım ama? Yıkayacaktı. Niye yıkayıp atmıyorsun? Size bir şey göstermek istiyorum. Allah. E, iki bin on altı iki bin on yedi yılında. Bakın.
Baba, şey, komodin var ya, ben o uzun komodini siliyorum.
Şuradaki benim, ekleyin. Şu.
Eşyaları aldım, tek interneti almadım.
Şu kız benim. <laughs>
Diğerlerini aldım, koltuğa koydum. Çiçekleri Resmini bile.
Tamam sonra yerleştirme ama, tamam mı?
Gördünüz mü? iki bin on altı iki bin on yedi.
Yerleştireyim.
iki bin on altı iki bin on yedi yılı şu ben.
Orayı tek ben sileceğim.
Şu hocamız. <laughs> Kadın destek.
Ama yerleştirme, tamam mı?
Nerede lan ben? Evet, sen burada. Ben de şu vazoyu sildim.
Bu, şu fotoğrafı silsene sen.
Tamam, ben onları sileyim, sen orayı sil.
Tamam burada.
Sen burada dekorasyon eşyalarını sil.
Bura çok sinir bozar seni.
Ben sinirlenirsem küfür ederim. Lan!
Niye eşyaları aldım söyleyeyim mi? Çünkü bunları kaldırıp sildiğimde yine toz bırak.
Kendi resmimi aldım bir tane.
Abla altlarını da sil, tamam mı? Her yerini sil o şeyleri.
Tam siliyorum.
Fotoğrafları.
Ben her şeyi sildim. Tam bir var, bir tane.
Modemi hiç elleme.
Tamam, o ben ellemeyeceğim. Bir tane vazoyu sildim.
Suyu ben yanımda alacağım çünkü çok olmaz.
Hayır. Yerle.
Kendime ne güzel bir meslek buldum ha.
Bizim genelde böyle bir gün geçer aradan ya, ya geçmez, hep böyle temizlik yaparız. Evde. Neden korona var o yüzden. Ha. Neden korona var o yüzden. Ha.
Hep toz bırakmış. Hep şu, şu modemin yüzünden hep toz bırakıyor.
Şöyle ekran üstüne alalım.
Başlayacağım senin modemine de. Öyle demedim. İnternet modem demek internet demek. Yani internetin şeyi. Adı neydi? Ha, kasa gibi gözüken şey.
Hmm. Tamam, birinci vazo bitti.
Modem bende.
Al şu vazo bitti. Bir tane de şuraya koyuyorum ben.
Tamam.
Al.
Dayı da ayaklarımın uçları artık gidip gelip gidemem ya. Ben valla bana yeni su yapsana ayaklarımı ağrıdı.
Niye? Ay kapat, gidiyorum. Çabuk çabuk.
Durduruyor. Durdum. Hayır bırak
Bilmiyorum artık.
Yok. Burada bende bu uzun komedi.
Peki. Ben şunları siliyordum.
Tamam. Tamam mı dayı?
Bir defa üstünden geçin. Çok öyle ayrı çalışmıyorum. Valla. Sen sildin çünkü.
Benim dilimi ya.
Azıcık ağzından geç. Yok sildim.
Dayı ben şunları sildim.
Ben geçerim.
Bak.
Yok ben geç.
Mertkan bunları sildim Mertkan. Mertkan. Sildiklerim al al. Şuradalar tamam mı? Bunlar sildiklerim. Şunu da sildim.
Bak şimdi. Niye üstünden geçeceğimi söyleyeyim sana.
Bunlar sildiklerim.
Gel.
Niye?
Gel. Gel yanıma.
Tablo sildim.
Bak şunları görüyor musun?
Niye bırakıyor ki?
Ha işte onun bir çözümü var. Onu ben halledeyim, tamam mı?
Suyu iyi sıkmak teyze. Onun çözümü.
Değil mi? Öyle mi yani? Nasıl bir şey? Sen silmek mi?
Dayı.
Hı?
Dayı.
Ne?
O zaman bak. Ayıp ayıp.
Sen silmek mi?
Ayıp.
Dayı.
Böyle haşır neşir olmayacaksın.
Şimdi getir yerleştirelim bakalım.
Ben silecektim.
Al.
Hep benim sileceğim yerleri sen siliyorsun ya.
Şimdi
Al dayı. Ben yerleştireceğimi seni getirdim.
Ya of ya.
Al.
İlla tamam benim sildiğim yere karışıyor.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor?
Baba benim sildiğim yeri dayım sildi.
ne yapayım?
Sen sildin miydi orayı?
Evet, siliyordum, evet.
Tamam, bir daha mı sildin? Olsun tamam. Sen git başka yere sil oğlum.
Al. Ben bilgisayarı sileceğim, konuşamazsın, silmeyeceğim. Ben sileceğim.
Bana bak. Bana bak.
Dayı bunu böyle koymuyoruz oğlum.
Temizliği ben yapayım.
İyi tamam.
Sen yardım ediyorsun. Anladın mı?
İyi tamam, yapmıyorum ya.
Tamam yapma.
Vazoları da götüreyim, onları da sildim. Al. Vazo. Vazolar. Onları da sildim ben. Al. Bunlar böyle olmayacak mı? Ben ben
Şunu ma- babana masanın üstüne koy.
Gel. Gözükme. He he gözükme.
Kapat şimdi.
He.
Kapat şimdi.
Neyi kapat? Ha. Ne oldu? Ee, zaten yüzünü anca gören insanlar izliyor. Ben ya ben izliyorum ya Mert'ten ya siz. Başka izleyen yok ki. Sizi mehde.
Ben silemiyorum aynayı, yüzünden.
Evet maalesef. Mert da sildirmiyor.
Nasıl siliyorum?
Ağladı zırladı bak. Vazgeçtim mi?
Geçti.
Nasıl geçtin?
Mert'ten geçti.
He.
Hijyene dikkat edin dedik, bir de kolay. Ya.
Nisanur. Boşa harcamayın şunu.
Tamam, şu elime sıkacağım biraz.
Şu benim turuncu bezimi ver bakayım. Turuncu bezimi ver.
Turuncu bez. Kırmızı desek daha sıkıntı.
O, bu kırmızı mı?
Kırmızı.
Bak bakayım kırmızı mı?
Sen renk anlamıyorsun. Bu arkadaşlar ver az. Ver. Tamam ver az.
Bırak.
Tam az ver. Tam az ver.
Bırak kızım. Bırak hadi işimi yapayım bırak.
Az ver az ver. Tam az verir misin? Vermezsen küserim ben.
Nisanur.
Tamam az ver. Tamam.
Tamam bırak.
Bu ne renk? Bu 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 ne renk ya Allah aşkına? Ama şöyle silecek elim. <laughs> Videodan sonra kameramı da sildim. Çünkü çok ya şeylenmiş, tozlanmış.